Evet, buradaki sorumuzda arkadaşlar dört aynı kalem, kalemleri farklı isimlerle ifade etmedik. sekiz farklı oyuncak olduğu için oyuncakları O birden on sekize kadar farklı ifade ettik. beş de farklı çocuktan bahsediyoruz tabii ki. beş çocuğa bir kalem, en fazla bir kalem bir çocuğa verilmek koşuluyla. O zaman en fazla bir kalem bir çocuğa veriliyorsa, bir çocuğa en fazla bir kalem veriliyorsa o zaman dört kalem en fazla dört çocuğa verilecek. Onun için biz bu beş çocuktan öncelikle dört tane çocuk seçeceğiz ki o kalemleri verelim. Kalemleri verdik bunlara. Sonra kalan oyuncakları, oyuncaklarda bir sınır söz konusu değildir. Oyuncakları çocuklara kaç türlü dağıtabiliriz? Birinci çocuk sekiz tane oyuncaktan bir tanesini alabilir. İkinci çocuk da bu sekiz oyuncaktan birini alabilir. Üçüncü çocuk da bu sekiz oyuncaktan birini. Dördüncü çocuk da bu sekiz oyuncaktan birini. Beşinci çocuk da bu sekiz oyuncaktan birini alır. Yani beşin dörtlü kombinasyonu çarpı sekiz üzeri beştir cevabımız. beşin dörtlü kombinasyonu beşin birli kombinasyonuyla aynıdır. O zaman beş çarpı sekiz üzeri beşten cevabımız C şıkkıdır.